Piş, piş, piş. Ne oluyor ya, benim sırtım niye ağrıyor ya? Ya ben yatakta uyumadım, bu ne böyle? Dışarıda uyuyup kalmışım. Allah, her tarafım ağrımış, zaten adadayım. Şöyle inelim. Bu evi de yaptım da yani güzel olmadı bence. Altı tahta, üstü taş. Yanlarda böyle bir şey var yani. Bu inek ne yapıyor ya? Bu inek çok değişik, üstünde mantar var. Niye böyle mantar var ki? Bu ne? Çubuk düşmüş. Nereden düşer bu çubuk? Aa, hatırladım hatırladım. Ben burada bu taşı kırıp böyle genişletme yapmıştım. Yani tek bloktayım. Arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar yine böyle adadayım. Yani bu adada böyle kıralım arkadaşlar ama kazmayla kıralım hemen. Ne verdi? Ladin fidanı kömür verdi. Bu ne? Boş harita. Allah Allah. Harita olsa ne olacak? on tane ladin vermiş. Şöyle ben ladinlerimi ekeyim. Böyle rastgele ekelim. Arkaya bir tane koyalım. Şuraya da ekelim ya. Şöyle. Güzel. Vallahi güzel ektim yani. Tamam, inekçikler de böyle geziyor. Ben bunlara bir çiftlik yapacağım. Bu ne böyle ötüyor? Ha, bu var. Şimdi kıralım tekrar baltayla hemen. Kırdım. Oo, yükseltme geldi. Yükseliyoruz arkadaşlar. Oley. Yükselelim. Sonra bakalım. Bunlar böyle. Başka benim yok mu ya? Andezitim varmış. Andezitle şöyle genişletelim. Aa, arkadaşlar siz de yorumlara yazın ne videoları çekeyim, ne videoları gelsin. Yani ben video çekmekten çok zevk alıyorum arkadaşlar. Siz de izlemekten zevk alıyorsunuzdur umarım. Elimden geldiğince iyi içerikler e, çekmeye çalışıyorum. Siz de like ve abone olmayı unutmayın. E, kar geldi. Bunu böyle kıralım. E, tamam, yine kar geldi. E, neden ben bunu şey yapamıyorum ki? Hep kar mı gelecek yani? Ama bana düşmüyor bu. Bunu da kıracağım. He, bununla kırınca şey oldu. Yine mi bununla kırayım? Bununla kıralım. Yo. Bu boş atıyor. He, çimen verdi. Tamam, bunu böyle kırdım. Çimen. Tamam, çimene yükseldik. Toprak. Aha, kömür. Hemen kömürü kıralım. Güzel. O ne? Buz mu ki? Aha, düşüyor bir şey. Tamam. Kömürümüz oldu. Yine bir tane odunumuz geldi. Toprak var mı? Altı tane toprağımız var. Toprakla şöyle yeri genişletelim. Sonra değiştiririz zaten ya. Toprakla genişletelim. Başka neyimiz vardı? Ladin var. Tahtayı kullanmamıza gerek yok. Sonra başka beyaz yün. Beyaz yünün önemli. Diğer ot varmış. Ne biliyorum bilmiyorum. Değişik şey bloklar var arkadaşlar. Niye böyle ki yani? Şöyle koyalım.
Evet, bitti. Başka kask var ya, kaskı takayım şöyle. Bakın arkadaşlar nasıl oldum? Bence çok yakışıklı oldum. Zaten fasfakir bir yakışıklıdır yani. Yani e, biliyorsunuz arkadaşlar, yani anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. O demir geldi, çok güzel. Demiri ısıtabiliriz. O, taş geliyor. Aha, kurt geldi. Kurtçuk ne haber? Anam nereye gidiyorsun? Dur dur. Aa, gördünüz arkadaşlar, kurt geldi ya, çok tatlı. Şöyle bunları kıralım yine. O bayağı toprak verdi o zaman. Versin, adamızı genişletelim diye veriyordur. Bu ne? Bunu bununla kıracağım. Yine kar geldi ya. Kara gelmesine gerek yok. Odun geldi. Güzel. Bu ne? Normal taş. Ya niye böyle yapıyorsun ki? Ben ikide bir böyle değiştireceğim mi? Tamam, şunları alalım. Zaten yer kalmamış. Toprakla hemen şöyle şey yapabilirim. Demir attım ya. Toprağı böyle koyalım. Ağaç ekelim. Ağaçlandıralım. Aa, bunu buraya koyduk. Hemen kıralım. Kır kır kır. Kırdım. Tamam. Şöyle koydum. Arkadaşlar altı bin abone olmuşsunuz. Ee, çok teşekkür ederim abone olanlar için. İnşallah yüz bin abone olurum. Yorumlarda belirtin kaç aboneye kadar gidebilirim. Ben bilmiyorum. Ben yüz bin hedefim var. Şöyle gidelim. Ee, başka ne vardı? Başka yok. Bunları alalım. Şu demirleri. Benim fırınım vardı galiba. Ha, fırın buradamış. Demiri ısıtalım. Tamam. Demir burada kalsın. Şu an demire ihtiyacım yok. Hemen bir demir kazmayla yine demir alalım. Bu ne? Allah Allah arkadaşlar. Allah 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 Allah. Allah. Beni öldürecekler. Düş lan düş. Heh, sen de git. Sen de git. Sen de git. Git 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 git. Git. Git git. Öleceğim öleceğim. Heh. Oh be. Arkadaşlar ölüyordum. Bu ne? Bana bir şey mi attılar? Niye böyle oluyor? Yavaşlık atmışlar. Arkadaşlar yavaşladım. Şöyle kıralım baltamızla ya. Niye böyle yaptınız ki? Elma var, elma yiyelim. Ama yerimiz yok. Şu kömürleri buraya koyacağım. Yine açalım bunu. Elmayı alalım şöyle. Tamam. Arkadaşlar savaş çok zorluydu ya. Öldüreceklerdi beni. Şöyle koyalım, ısınsın. Demir. Demiri de buraya koyabilirim. Şimdi kıralım. Aa, ne verdi? Daha kömür geldi. Tamam, kömürü kıralım hemen. Kömür de aldım. Toprak geldi. Toprağı da koyalım. Tamam. Kömürle toprağı alamıyorum. Ben o zaman e, sandık sandık var. Tekrar sandık şey yapalım. Sandığı buraya koyabilir miyim? Şöyle koysam olmadı. Ama ben he, bu farklı chest.
Ha, bu chest ile bu chest aynı değil. Bunu anladım. Bunları koyalım. Lazım değil. Biftek kalsın. Çürük eti de koyalım. Bunu da koyalım. Buğday dursun. Çiğ tavuk eti de dursun. Ha, buğday tohumu varmış. Bakın arkadaşlar, görmedim. Bunları ekmemiz lazım. Buğday versin bana. E, buğday yiyeyim sonra. Yani buğday yememiz lazım arkadaşlar. Şöyle alalım. Ne verdi? Y- yine bir sandık verdi. Güzel. Yine buradan koyduk. Tavşan postu. Hmm, bilmiyorum ne yapılır. Elma dursun, yerim. Şu yumurtadan inşallah civciv çıkar. Şöyle attım, şöyle attım. Dört. Aa, bir tane civciv çıktı. Güzel. Başka boş harita. Bu haritaya bakalım ne varmış. Bakıyorum. Ha, harita oldu. Güzel. Ha, bu kadarlık bir şeyimiz varmış. Tamam. Ee, çiğ inek eti varmış. Ben bunları alayım. Bunlar dursun hadi. Çiğ inek etimizi koyalım, ısınsın. Ee, kırmaya devam edelim. Tamam, kırıyorum. Aladdin şey geldi. Bunu da kıralım. Taşla kırdık. Güzel. Arkadaşlar izlenmelerimiz çok düştü ya. Ama niye izlenmiyorsunuz? Lütfen izleyin arkadaşlar. Bu videoyu da paylaşmayı unutmayın derken bunlar geldi. Allah! Kaçın, kaçın. Yavaşlattı beni. Yavaşlattı. Öldü, öldü, öldü biri, öldü biri. Gel buraya. Bu da öldü. Oh tamam, yes. Oley. Of, her tarafım ağrıdı ya. Ne oluyor bana ya? Ben nerede uyudum? Aa, bu ne böyle? Ayı var burada. Her tarafım ağrıdı. Nerede kalkmışım? Anam, camın orada yatmışım arkadaşlar. Siz de mi buradaydınız? Ben camın burada nasıl yatabilirim? Uyuyup çok çalıştım. Diğer bölümde hatırlıyorsunuz, her tarafları kırmıştım. Allah, düştüm. Bu da ayıcık gelmişti. Bakın arkadaşlar, ayı nasıl? <laughs> Şimdi arkadaşlar geçen bölüm çiftlik yapacağım dedim ama yapamadım. Çünkü çiftlerim şey olmadı. Çitlerim şöyle. Ben burayı biraz daha genişletmek istedim. Ee, şu evin arkasını da böyle genişleteceğim. Şöyle bir tane koyduk mu tamam. Ee, çitlerimizi şöyle koyalım arkadaşlar. Çok geniş bir e, şey yapmama gerek yok bence. Şöyle koyduk. Mesela nereye kadar yapalım? Bu ev, evi böyle birleştirebiliriz. Şöyle tamam. Çit kapısı nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. E bunu niye böyle yaptık şimdi? Ortası nasıl? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan kırsak bence düz olabilir yani, yeterlidir. Ya da bir, bir tık daha böyle çıkabiliriz. Onun için e, şeyimiz lazım. O zaman ben biraz kırayım şöyle. Kıralım.
Aa, demir vermedi la. Arkadaşlar, altın kazma ile kırarsanız demir şeyi vermedi. O zaman demirle kırmamız lazım. Allah, ne oluyor? Kurt mu geldi? Yo yo, bu bir şey. Kurt mu lan bu? Yok, bu benim şeylerimi yiyecek. Hayır hayır hayır. Git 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 git. Git git git. At at at. Heh, tamam. Bir tane daha var mı? Heh. Yakala bak kurtçuk. Gelmesin onlar. Şöyle burayı da kıralım. Kar topu geliyor hep. Demirden yapacağım ya. Altın hızlı kırıyor ama hiçbir şey vermiyor. Şöyle. Tamam, yine bir şey geldi. Kemik tozu. Ha, şu kemik to- kemiği de şey yapalım. Kemik tozu yapalım. Ee, şeyimizi büyütelim. Şöyle gelelim. sekiz tane verdi. Şöyle büyüttüm. Bunu da büyütelim. Hop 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 hop. Büyüttüm. Tamam. Şimdi bunu kıralım şöyle. Kırdım. Yere ekelim şöyle. Hop ektim. Bu da büyümüş. Bunu da kıralım. Hop aldım. O, o da büyüyor. Şimdi bunu böyle koyduk. Sandık. Sandığı buraya koyabilirim. Gizli bir sandık yapalım. Burada bence güzel durabilir sandık. Buğdayı koyacağım. Ee, yumurta dursun. Çiğ tavuk eti pişiririm. Buğday da burada dursun. Ee, diyorut da koyalım. Ee, şu yumurtayı kıralım. İnşallah bir tane tavuk gelir. Tık. Gelmedi. Maalesef. Şöyle kırdık bunu da. Toprak geldi. Yavaşlık oku gerek yok bence ya. Yine sandığa koyayım ben de. Koydum. Şimdi. Aa, kaçıl kaçıl, ben ne kıracağım? Kaçıl inekçik kaçıl. Heh, tamam kaçıldı. Şöyle kıralım. Hop. Ee, bunu koyalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Çapayı zaten çok kullanmıyorum. Demir kazmayla bunu kırmamıza gerek yok. Böyle yapalım. Tamam. Altınla kırıyorum. Hop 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 hop. Çok hızlı veriyor. Güzel. Aa, kurtçuk geldi. Güzel güzel. İki tane kurtçuk var. Kıçıl ama kıçıl. Heh, şöyle. Bunu da kıralım. Ee, şey verdi. Toprak iyidir. Tamam. Baya toprak verdi. Güzel. Tamam. Şimdi bunu kıralım. Al, anam. Anam. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar bu ne? Hayır hayır hayır. Gidin gidin. Gidin. Ha, Allah Allah. Şunu da atın. Kurtçuk. Heh, atın. Aa, ne yaptı arkadaşlar ya? Ölüyordum. E, toprakla mı koysam? E, taşla mı koysam? Aa, granit var zaten, altı tane granit. Granitle koyalım bence. Şöyle. Yerde belli olur bence yani. Şöyle granit koydum.
Andezit var. Andeziti buraya koydum. Başka ne var? Başka toprak, toprak koyacağız artık buraya da. Başka bir ürünüm kalmadı. Şimdi demir cevherlerimizi ısıtalım. Ee, tamam, bayağı demirimiz oldu. Ee, demir kazma yaparım zaten. Ee, benim altın kazmam nereye gitti? Aa, altın kazmamı aldılar. Altın kazmam yok. Vay arkadaş. Galiba onlar aldı. Yoksa gitmezdi benim. Yorumlarda yazın arkadaşlar, niye benim altın kazmam gitti? Şöyle koydum. Allah yine geldi ya, çok geliyor bunlar. Kaç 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 kaç. Yavaşlık koku veriyor zaten. Tamam. Başka ne var mı? Başka var. Şöyle hop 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 hop. Git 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 git. Hop hop hop. Ha, attım arkadaşlar. Oo, bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Tamam. Şu toprakla kıralım. Bence genişletebiliriz. Kaç tane toprağımız oldu? yirmi yedi tane toprağımız oldu. Güzel. Yani şöyle koyalım. Hop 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 hop. Koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi buradan e, çit çekeceğim. Çiti aldım. Yani çiti zaten fazla fazla yapmışım. Bu kadar fazla yapmama da gerek yokmuş. Şöyle koyuncuklar. E, yemek yiyelim. Büfteğim vardı bir tane. Büfteği yiyeceğim. Şöyle. Am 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 am. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle inekçik inekçik. Gel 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 gel. Şöyle gir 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 şuraya gir. Gir gel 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 gel. Sana yer yaptım bak. Gir. Hadi. Tamam. Girdi bir tane inekçik. Tamam, burada kal. Ha, şöyle biraz gir. Tamam. Yine ben buraya toprak koyayım da çıkmasın. Bu, bunu da götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam. Gel. Sen çıkma, sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip? Ee, ipi nasıl, nasıl yapabilirim? Ee, ip yok galiba.